Lütfullah Bey, öncelikle isterseniz şöyle bir herkesin aslında gözünün kulağının olduğu bir görüşme gerçekleşmişti geçtiğimiz günlerde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Trump görüşmesi. Öncelikle isterseniz ana konu olarak bununla başlamış olalım. Bu ziyaretin, A B D ziyaretinin ülkemize yansıması nasıl oldu? Görüşme sonucunda Türkiye bir şey kazandı mı, kaybetti mi sorusu tabii akıllardaydı. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Ee, tabii Türkiye'de estirilen havaya baktığımız zaman e, çok şey kazanarak döndük. E, fevkaladenin fevkinde başarılı diyor Sayın Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Çok başarılı. Bu hep bütün iktidara yakın e, medya organlarınca dile getiriliyor. E, bunlar da e, baktığımızda çok iyi. Peki e, pro- ne kazandık? Yani hangi sorunu çözdük? Çünkü biz e, Amerika'ya giderken, yani Türkiye heyeti Amerika'ya giderken e, elinde bazı çözmeyi düşündüğü, ülke adına çözmeyi düşündüğü başlıklar vardı.
Evet.
Çünkü bunu bir şahsi ziyaret olarak bir tatil programı ya da birileriyle bir şahsi dostluk geliştirmek üzere e, programlanan bir ziyaret değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsilen gidiyorsunuz ve Türkiye'nin problemlerini çözmek üzere Amerika ile ikili problemler var. Uluslararası e, diğer devletleri de ilgilendiren problemler var. Amerika'nın müdahil olduğu. Bunları çözmek üzere e, oraya gittiniz. E, şimdi bu pencereden baktığınız zaman işte F otuz beşler e, ta yirmi beş yıllık bir proje e, ortağı olduğumuz, para yatırdığımız, e, bundan çıkarılmıştık yaklaşık beş sene önce bu projede.
Evet.
E, buna tekrar dahil e, edilmemiz gerekiyor. E, şimdi çok itibar gördük. Elimiz çok güçlüydü. Bize çok büyük hayranlık duydular. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımıza hayranlık duymakla kalmadı Sayın Trump. E, Türk heyetinin her birinin çok zeki olduğu, çok başarılı olduğu e, yönünde e, açıklamaları da yine Türkiye'de günlerce videolarını izledik. Şimdi bu kadar e, bize hayranlık duydukları, bize ilgi gösterdikleri, elimizin güçlü olduğu dönemde e, bu F otuz beşler zaten hakkımız. Zaten yirmi beş yıldır bu projenin içerisindeyiz. Zaten ücretini ödemişiz. E, bu projeden haksız bir şekilde çıkarıldık. E, bunun düzeltilmesi çok kolay olması gerekirken e, bu konuda herhangi bir somut adım atılmadığını görüyoruz. Yine yaklaşık bir buçuk milyar dolar para ödeyip F on altı e, satın almak için sipariş vermiştik. E, bu siparişlerin durdurulduğunu biliyoruz. Yani F on altıyı parasını ödediğimiz F on altıları bize satmadıklarını e, biliyoruz. Şimdi bunun çözülmesi gerekiyor. E, bu çözülmemiş.
Öte taraftan e, CAATSA yaptırımları var. Hani Türkiye nedir bu? Türkiye'nin e, milli savunma ile ilgili e, ihracatın, ithalatının engelleyen, kısıtlayan teknoloji ve e, savunma ürünlerini ithal etmesini e, kısıtlayan yaptırımlar büyük oranda.
Evet.
Aynı zamanda ekonomik e, yaptırımları da var. E, bunların kaldırılması, yani Türkiye'ye e, farklı bir muamele yapıyor. Yani NATO üyesisiniz, müttefiksiniz. E, hemen hemen Orta Doğu'da e, her yerde Amerika ile aynı yerde e, büyük oranda duruyorsunuz. Yani karşı karşıya gelmiyorsunuz. E, ama size e, hani düşman hukuku desek belki ağır olur ama e, hani dost ve müttefik ülkeye uygulanmayacak bir yaptırım uygulanıyor normal şartlarda. Olmayacak bir şey. E, işte bunun mesela yansımalarından bir tanesi neydi? E, Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan'ın açıklamasıyla gün yüzüne çıkan e, Kaan uçaklarının motorunu alamıyoruz bu yaptırımlardan dolayı. Ve motorunu alamadığımız için e, uçağı ürettik. E, motoru olmayan uçak e, üretilmiş olmuyor. Dolayısıyla Endonezya ile anlaşmalar yaptık. Oraya satışlar yapacağımıza dair sözler verdik. Ama motorunu alamadığımız için üretilmiyor. Durmuş durumda. Şimdi bunu e, sizin aşmanız gerekiyor. Bu kadar Trump üzerinde etkiniz varken, bu kadar dostluk pekişmişken, e, İslam ülkeleri devlet başkanları e, ve temsilcilerinin olduğu toplantıda Trump'la yan yana oturacak e, ve biz bak aramızda su sızmıyor e, e, mesajını verdiğiniz dönemde e, sizin bütün bu problemleri aşıyor olmanız lazım. E, ama bu problemlerin hiçbirinin aşılmadığını görüyoruz. Peki öte taraftan ne yaptık? Öte taraftan işte iki yüz yirmi beş tane Boeing siparişi verdik. elli ile seksen milyar dolarlık bir borcun altına girdik. E, ki Boeing e, hani artık ekonomik olarak çok ciddi sıkıntıya girdiği, ciddi cezalara, yaptırımlara maruz kaldığı, işte düşen uçaklarıyla e, hani artık e, Airbus karşısında e, ciddi şekilde rekabet imkanının azaldığı konuşulan e, bir firma. E, adeta Amerika'nın batan firmasına bir can simidi e, atıyoruz. Türk Hava Yolları'nın sahip olduğu uçak filosundan daha fazla e, uçağı satın almayı taahhüt ediyoruz. E, yine otomotivden tarım ürünlerine birçok e, ek vergileri ta gitmeden kaldırdığımızı öncesinde yapıldı.
Evet. Öncesinde yapılmıştı.
Kaldırarak hani bir iyi niyet e, ve hani biz her şeyi yapmaya hazırız adeta dercesine e, bir adımla e, oraya gidiyoruz. E, işte Gazze konusu, hani Türkiye'nin Birleşmiş Milletler toplantısında da Sayın Cumhurbaşkanı çok iyi e, Gazze'yi anlattı, tamam. E, ama bu konularla ilgili de işte bir Trump planı Netanyahu'yla yan yana oturarak, aslında Trump planı olarak açıklansa da Netanyahu'yla birlikte yan yana oturarak bundan bahsediyor olması aslında Netanyahu-Trump işbirliğiyle, ortaklığıyla e, Gazze'yi e, yani ilk etapta Batı Şeria'yı bir tarafa bırakıp e, Gazze'yi e, Gazze'dekilerin yönetmeyeceği e, bir e, Hamas'ı tümüyle devre dışı bırakan e, bir plan ki Hamas bunu e, kabul etmek istemeyecektir e, diye e, düşünüyorum. Kabul etmek istemediğinde de bak burada Gazze'deki savaşın nedeni Hamas'tır. Zaten yedi Ekim'le birlikte Hamas e, bu e, meşruiyeti, yani müdahalenin ilk başta müdahalenin meşruiyetini İsrail'e sağlamış oldu. Yanlış bir adımdı kanaatimizce. E, onun işte büyük bir bedelini Gazze'liler, oradaki masum Filistin halkı ödüyor. Yine artık hani bütün dünya kamuoyu İsrail'in karşısına geçmişken, e, devletler Filistin'i e, tanımaya başlamışken, yani İsrail uluslararası kamuoyunda köşeye sıkışmışken, e, şu an bu planla birlikte e, Hamas'ı köşeye sıkıştıracak e, bir planın hazırlandığını e, görüyoruz. E, bu konuda hani İsrail'i e, hani Türkiye'nin yıllardan beri yaptığı açıklama e, ve duruş e, noktasında Amerika'yı çekecek, yani Amerika'yı bizim durduğumuz yere yaklaştıracak bir adım e, atıldı mı diye bakıyoruz. Hani bir sürü ödünler verdik. E, burada bir kazanımımız var mı diye baktığımızda maalesef bunun da olmadığını görüyoruz. Tam tersi bu Netanyahu-Trump ortaklığıyla hazırlanan bu planı e, içeriye, İslam e, ülkelerine ve kamuoyuna, hatta dünya kamuoyuna e, bugüne kadar Gazze konusunda en yüksek perdeden açıklama yapan e, devlet başkanları, İslam ülkeleri başkanlarına e, evet bak bu güzel, bu çözülecek diyerek e, bunu kabul ettirme ve hazmettirme e, gibi bir e, sorumluluğu da e, üstlendiğimizi veya e, böyle bir e, yükümlülükle karşı karşıya geldiğimizde görüyoruz. Şimdi bir diğer şey aslında burada hani Trump'ın yanında oturdu, işte bu bak e, sandalyesini çekti vesaire üzerinden Türkiye'de hani epey bir süre e, bu e, propaganda yürüyecek gibi gözüküyor. Bir kere e, ben şöyle e, bakarım.
Bir, Türkiye bu seyahatten madem iyi geçti ne kazandı diye sorduğumuz zaman somut hiçbir kazanımızın olmadığını görüyoruz. İki, peki Türkiye ne verdi dediğimizde işte sıvılaştırılmış doğal gaz alımından tutun, Rusya ile ticaretimizi Amerika'nın müdahalesinden tutun, Çin'le ticaretimize Amerika ile müdahale, e, müdahalesinden tutun, nükleer e, anlaşma, yani buradaki bizim dış çevremizdeki hemen burnumuzun dibinde zaten boru hatları döşenmiş ülkemize gelen çok daha ucuza alınabilecek doğalgaz, aldığımız doğalgaz varken onun iki katı, üç katı fiyatına okyanus ötesinden doğalgaz almak gibi hani hiçbir mantığı olmayan, e, bunun karşılığında hani çok sağlam tavizler alırız.
Evet.
İşte biraz önce söylediğim katsa yaptırımları kalkar, e, işte F otuz beş projesine dahil ediliriz, e, elimiz ciddi şekilde güçlenir. E, derseniz ki ya bunları almak için ya işte bir kırk milyar dolar gibi e, bir parayı da doğalgaza e, veriyoruz. Hani böyle bir tavizi vermek zorunda kaldık e, dersiniz. Hiçbir kazanım elde etmediğimiz halde ciddi tavizler verdiğimizi, e, Amerika'nın istediği çizgi, çizgiye ki Suriye mesela, yani E, Suriye meselesi ciddi bir problem.
Suriye meselesi, evet.
Yani orada bir terör yapılanması var ve bu terör yapılanması e, şu an e, hem Türkiye ayağını ciddi şekilde etkiliyor ki Abdullah Öcalan açıklamalarına baktığımız zaman hem e, P K K'ya hem de S D G, Y P G'ye çağrılarda bulunduğunu ve oralar üzerinden mesajlar verdiğini görüyoruz. Yani diyor ki hem diyor Suriye'de, daha en son açıklaması, hem Suriye'de diyor e, oradaki Kürt halkı e, eşit bir şekilde temsil edilmeli devlette, hem de Türkiye'de diyor temsil edilmeli. Aksi halde Orta Doğu'da yaşayan yaklaşık kırk milyon Kürt e, kendi geleceğini belirlemeli. Yani kendi bölünmüş bağımsız devletini kurmalı e, diyor. Ve bu bugünün meselesi değil aslında. Bugüne kadar attığımız adımlarla birlikte bu noktaya geldik ama son dönemde Suriye'nin toprak bütünlüğünü, Suriye'nin işte bu bir federasyon ya da işte ayrı bir etnik kimlik üzerinden bölünmesi. Şimdi Irak bölünmedi diyebilir misiniz? Yani Irak devleti var, evet. E, ayrı devletçikler içinden çıkmadı gözüküyor ama bir Kürt bölgesi fiilen ayrı bir devlet artık. E, Irak'ın fiilen üç ayrı yönetim tarafından yönetildiğini bilmiyor muyuz? Şimdi aynı tablo e, güya Suriye'de bölünmüyor ama e, etnik ve mezhepler üzerinden oluşturulan yapılarla üç ayrı yönetimle aslında yönetilecek adım atılıyor ve bu Amerikan planı. Şimdi bu konuda Amerika'yı bir yere getirebildiniz mi? Amerika'yı ikna edebildiniz mi? Y P G, S D G'yi, P K K'dan K C K organizasyonunun bir parçası olan bu yapının bir terör yapısı olduğu konusunda herhangi bir adım attırabildiniz mi?
Dolayısıyla e, neresinden baksanız e, Türkiye'nin bir kazanım elde etmediğini görüyoruz. İki, hani fotoğraflar üzerinden bir mesaj verecekseniz, e, bugün Gazze katliamında Netanyahu'ya en büyük desteği veren Trump'la e, bu konunun konuşulduğu bir toplantıda İslam ülkeleriyle e, bir araya gelindiği o toplantıda Trump'ın yanında oturmak e, bizce e, iyi bir fotoğraf değil. E, Trump'ın bence karşısında oturmalıydınız, yanında değil. Çünkü yanında oturduğunuz zaman e, siz ona yardımcı oluyorsunuz ya da aynı tarafta duruyorsunuz. Aynı fotoğrafa aynı yerden bakıyorsunuz anlamına gelir. Halbuki söylemlere baktığımız zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın söylemleriyle Trump'ın söylemleri Gazze konusunda, İsrail konusunda hiç de örtüşmediğini, e, İsrail en büyük gücünü, en büyük desteğini Amerika'dan bütün dünya tarafından yalnızlaştırılmışken aldığını görüyoruz.
Evet.
Şimdi bu konunun konuşulduğu toplantıda yan yana durduğunuz zaman hani Trump sizin yanınızda duruyor gibi olmuyor maalesef. Siz Trump'ın yanında e, duruyor olmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla hani fotoğraflar üzerinden verilen mesajlar da bence yanlıştı. Bence karşısında oturmak çok daha net ve çok daha güzel bir duruş e, olurdu diye düşünüyorum.
Evet. Lütfullah Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Ee, bizlere vakit ayırdığınız için ayrıca teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz.
Ve e, pardon, bir, bir başlık daha ekleyebilir miyim? Çok kısa.
Buyurun, buyurun.
E, şimdi hani bütün bunlar yapılırken Türkiye bir şey kazanmadı. E, ama iktidar çok memnun. Şimdi demek ki iktidarı memnun eden bir şey var. E, bugün itibariyle biz bunu bilmiyoruz.
Evet.
E, ama bunun fotoğrafını bence bir Ekim'de görmüş olduk. Hani Tom Barrack'ın meşruiyet açıklaması e, Türkiye'de hani konuşulmaya ve tartışılmaya başlandı. Yani e, siz e, Türkiye'de istediğinizi yapabilirsiniz e, veya e, biz sizi destekliyoruz, sizin yanınızdayız e, meşruiyet de, diyerek bunu e, görebiliriz. Peki Amerika'nın e, size destek vermesinin normal şartlarda Türkiye'deki siyasetinize, Türkiye'yi e, yönetirken e, bu meşruiyeti milletten tabii ki alıyorsunuz. Millet size bu izni veriyor. Neden anlamlı olsun? İşte neden anlamlı olduğunun fotoğrafını da bir Ekim'de gördük. Ne gördük bir Ekim'de resepsiyonda? Meclis açılışının akşam yapılan resepsiyonunda Sayın Cumhurbaşkanımızın sağına ve soluna muhalefet parti liderlerinin tesbihin taneleri gibi dizildiğini gördük.
Evet.
Yani siz oradan bu desteği aldığınız zaman ağızlarını açmış, Oradan icazet bekleyen, oradan destek bekleyen, e, oradan destek almayı Türk siyasetinde e, önünün açılması ve yol almak için önemseyen insanlar, yani siz desteği aldığınız zaman, siz oradan o itibarı gördüğünüz zaman sizin yanınıza gelip e, tesbihin taneleri gibi e, dizildiğini görüyoruz. Türkiye'deki o fotoğraf olmamış olsa Amerika'daki e, meşruiyetin, Amerika'nın desteğinin hiçbir kıymeti olmaz. Ama Türkiye'de size muhalefet edenler oradaki duruşunuza ve pozisyonunuza göre Türkiye'de pozisyon alıyorsa, işte DEM Partisi'nden Gelecek Partisi'ne, Deva Partisi'ne, Saadet Partisi'ne e, vesaire, M H P zaten yanındaydı vesaire vesaire. E, yani yanında olmayanlar özellikle söylüyorum. Daha önce yanında durmayanlar, yanında duranlar zaten Cumhur İttifakı'nın içerisindeydi. İşte bunlar e, o ziyaretin meyvesi olarak eğer sizin yanınızda tesbihin tanesi gibi diziliyorsa, o zaman işte Amerika'dan aldığınız o desteğin, e, size e, gösterilen o itimamın, e, işte Tom Barrack'ın ifadesiyle tırnak içerisinde o meşruiyet e, çok daha anlamlı hale geliyor. Millete bu kabul ettirilmeye çalışılıyor. İşte bu noktada e, milletimizin Amerika'dan kimin meşruiyet elde ettiği, kimin meşruiyet iktidar içindir. Kimileri de icazet bekliyor. Muhalefet olanlar, Türkiye'de siyasette öne çıkmaya çalışanlar da oradan icazet bekliyor. İşte kimlerin de icazet beklediği, oranın ağzına baktığı, oranın duruşuna baktığının e, çok net bir şekilde görmeli ve kendi senaryosunu milletimiz kendisi yazmalıdır diye düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Lütfullah Bey. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.